Burada Horşu Adası'nın son yükselim tarihçesini jeolojik zaman içerisinde araştırmaya çalışıyorum ekibimle birlikte. Bu elinde görmüş olduğunuz kayaç Gneiss. Öncelikle bu kayacın hangi derinlikte de oluştuğunu hesaplamak, daha sonra da yüzeye nasıl çıktığını bulmaya çalışacağız. Görev yaptığım Seyir Hidrografi ve Oşinografi Dairesi Başkanlığı'nın Geçmiş dönemlerde bölgede icra ettiği denizli dibi haritalandırılması kapsamında elde ettiği verilerle şu anda üzerinde bulunduğumuz Betanzoz gemisi kıyıya geçmiş dönemlere istinaden daha yakın bir mesafede bulunmaktadır. Bu sefer kapsamında ise meteorolojik ve oşinografik ölçümler icra etmekteyiz. Meteorolojik ölçümler kapsamında intikal rotaları üzerinde ve Horsha Adası önlerinde hava sıcaklığı, atmosferik basınç, atmosferik nem, deniz durumu, dalga boyu ve yüksekliği gibi veriler elde etmekte. Oseanografik ölçümler kapsamında ise deniz yüzeyinden deniz dibine doğru deniz suyu sıcaklığı ve tuzluluğu verileriyle oşinografik profil elde etmekteyiz. Burada bulunma amacımız Kutup ve Antarktika bölgesinde Türk Deniz Kuvvetleri'nin önümüzdeki dönemlerde icra edilebileceği görevler öncesinde sağ etüdü yapmak, meteorolojik ve oşinografik veriler toplamak ve tecrübe edinmektir. Ve Tanzos ile şu ana kadar icra ettiğimiz seyir periyodunda gemiyle ilgili Antarktika bölgesinde emniyetli seyre yönelik usuller ve acil durumda uygulanacak hal tarzlarına yönelik bilgiler topladık tıp bilim seferlerine sefer öncesinde tıbbi danışmanlık, sefer sırasında da sağlık hizmeti olmak üzere destek vermeye çalışıyoruz. Bu yılın ekstra bir özelliği var. Pandemi şartlarında yapılıyor sefer. Kıtaya girmeden önce de son PCR testimizin negatif çıkmasıyla beraber tüm katılımcılarla kıtaya ulaştık. Antarktika kıtasında kendi araştırmalarımızdan da daha önceki diğer ülkelerin seferlerinde de en çok görülen aslında travma ve buna yönelik tıbbi durumlar mevcut. Bizde de ufak tefek yumuşak doku travmaları oldu. Bunlara yönelik gerekli tedavilerimizi uyguladık. Biz burada yaptığımız araştırmalarda ne kadar eskiden günümüze kadar bu gölün geçiş tarihini, süresini, jeolojik zamanda işlediği ve geçirdiği zamanları, evreleri inceliyoruz. Bunun için aşağı kısma suyun yaklaşık 3 metre dibine Kor örneklemesi gönderdik. Bu örneklemelerde demin de gördüğünüz gibi plastik borularla aşağı indik ve oradan yaklaşık 1,5 metre boyunca toprağın içine, sedimenin içine girerek yeterince örnek aldık ve onu yukarı çıkardık. Bu örnekler daha sonra laboratuvarda ince ince, santim santim kesilerek her bir santimdeki fosil kalıntılara bakılacak ve buradan gölün yaş tayini yapılacak. Deki sıcaklığın yaklaşık 5 derece olduğunu e, fakat bir üstte yüzeye yakın da 0-5 derecelerde olduğunu tespit ettik. Oksijen bakımından gölün dip kısmı e, oldukça e, zengin yani yüksek bir oksijeni var. Yaklaşık 15 e, miligram litre olarak ölçtük ve bu da bir takım fotosentetik aktivitenin devam ettiğini gösteriyor. Kaldı ki e, görüntülerde, kamera görüntülerinde e, bir takım e, yerlerinde e, fotosentetik aktiviteyi sağlayan e, e, su yosunlarını tespit ettik. Büyük bir yaptığımız, büyük çalışmaların çoğunun bu e, civarda ilk olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla literatürde de bir ilk bilgiyi kazandırmış olacağız. Bizim için önemli çünkü Türkiye'den ve dünyadan ilk olarak örnekleri biz buradan tespit etmeye çalışacağız. Biz bölgede dağılım gösteren krillerin erken yaşam evreleriyle Zooplankton adı verilen hayvansal organizmaların bölgedeki tür çeşitliliği, genetik yapıları, okyanustaki bolluk miktarları ve tüm bunları etkileyen çevresel şartları araştırıyoruz. Bilindiği üzere Antarktika sert iklim koşullarına sahip ancak iklim değişikliğine karşı da bir o kadar hassas bir alan. Aynı şekilde çalıştığımız canlılar da iklim değişikliğinden dünyada ilk ve en çok etkilenenler. Çevresel şartlardaki değişimlerin bu canlılar üzerine etkilerin uzun süre izlenmesi, ilerleyen yıllarda iklim değişikliğinin dünyaya ne gibi etkileri olacağını tespit etmemiz açısından bize çok önemli ipuçları sağlayacak. Penguenlerden bazı fok türlerine hatta balinalara kadar krillerle besleniyor. Yavru balıklar ve pek çok küçük formdaki canlı da zooplanktonla besleniyor. Dolayısıyla bu canlıların biyolojileri ve genetik yapıları ile ilgili elde edeceğimiz her bilgi Antarktika deniz ekosistemini daha iyi anlamamız açısından bize çok önemli bilgiler sağlayacak, çok faydalı olacak. Amacım Horşo Adası'nın liken biyoçeşitliğini belirlemekti. Tabii bu liken türlerini belirlerken biz morfolojik anatomik yöntemlerin yanı sıra aynı zamanda DNA barkodlama dediğimiz moleküler yöntemleri de kullanıyoruz yaklaşık 100'e yakın liken türü topladığımıza inanıyoruz. Tabii topladığımız bu örnekleri e, laboratuvarımızda her varyumumuzda çalıştıktan sonra e, türlerini belirleyeceğiz. Daha sonra da uluslararası e, hakemli bilimsel dergilerde sonuçlarımızı yayınlamayı planlıyoruz. Likenler neden önemli? Antarktika kıtası Türkiye'nin yaklaşık 18 katı büyüklüğünde olmasına rağmen sadece iki tane çiçekli bitki türü var. E, 150 civarında karayosun türü var ve 500 civarında liken türü var. Ve Antarktika insan elli değmediği aslında doğal bir laboratuvar. İlerleyen yıllarda bu liken çeşitliliğini takip ederek küresel ısınmanın canlılar üzerindeki ilk etkisini görmemiz mümkün olabilecek. Bu alanda e, mikrobiyal genetik ve e, biyoteknoloji çalışmaları sürdürüyorum. Horçu Adası'nda projemiz kapsamında e, parmafrost ve glasyer bölgelerde saha çalışması yürütmekteyim. Bu bölgelerden özellikle kriyokonit örnekleri ve sediment örnekleri topluyorum. Örneklerin mikrobiyal biyoçeşitliliği çalışmalarını gerçekleştireceğiz. Metagenomik yaklaşımlarla mikrobiyal biyoçeşitliliği aydınlatacağız. Bu sayede literatürde Horseshoe Adası ile ilişkili olan eksikliği gidermeyi amaçlıyoruz. Aynı zamanda buradan yeni çıkacak dünya için yeni türleri de literatüre ilk defa kazandırmayı amaçlıyoruz. Hem Horşu Adası'nın mikrobiyal biyoçeşitliliğinin aydınlatılmasına katkı sağlanmış olacak. Hem de soğuk aktif enzim üreten mikrobiyal izolatlarımız ile benzer teknolojilerin ulusal ve milli olarak geliştirilmesine kapılar aralanmış olacak.